Kurduğu zaman o zaman Kur'an'ın usulüne göre kurmaları gerekmez mi? Başlarına bir yönetici seçtiği zaman Kur'an'a uygun bir yönetici seçmeleri gerekmez mi?
Tartışılır abi. <chuckles>
Nasıl tartışılır? Sen şimdi
Yani şimdi, şimdi biz Kur'an'ın e, öğretileriyle e, Kur'an'i bir devlet yapısı yok şu anda bizde yaşadığımız devlette. Ne yapacağız biz?
şimdi şimdi
Yani tamamen şey, yani şer'i hükümlerle yönetilmiyoruz yani.
eyvallah. Ama o zaman biz niçin Kur'an okuyoruz? Kur'an'a uygun bir devlet yapımız olsun diye okumuyor muyuz bu Kur'an'ı?
Bu ayrı bir konu ama ya bu düşünsene şu anda senin bahsettiğin bilinçe şu ülkede şu anda kırk kırk iki milyon insanın, kırk beş milyon insanın ulaşması gerekiyor abi. kırk beş kişi değil, kırk beş milyon. Benim ama
Eyvallah. Eyvallah. E zaten çabamız da o, derdimiz de o. Muhammed Aleyhisselam da Mekke'de ilk bunu anlatmaya başladığında o bilince ulaşan yoktu. Yani koca Mekke'de etrafında on üç senede elli kişi, yüz kişi oluşmuş. Geri kalanı yok.
evet, evet yani tabii ki yani bu gerçekten ciddi bir başarı. O olsun, Yunus, Yunus Aleyhisselam'ın yani geri dönüşünde kurduğu sistem olsun.
Tabii ki. Bak Yunus geri döndüğünde vahiyi anlatmış ve çok büyük bir devlet kurmuş.
Ve yani gay-, gayrisiz herkes iman etmiş yani getirdiği öğretiye.
Yüz binler.
Aynen öyle. Yani demek ki dik durduğun zaman, şehre kapısından girdiğin zaman, düzgün iş yaptığın zaman bu iş olmaz diye bir şey yok. Ha, olur ya da olmaz ama bize düşen bunun mücadelesini vermek.
Evet.
Ama diğer taraftan İbrahim Aleyhisselam ömrünün sonuna kadar uğraşmış. Ama en sonunda e, kendi akrabaları, anası babası İbrahim Aleyhisselam'ı tutmuş, ateşin içine atmış.
Yani Lut için de aynı şey geçerli. Nuh için de aynı şey geçerli. Yani adamların ömrü boyunca yani beş on kişi belki de gözüken çok az bir rakam yani.
Eyvallah. Nuh da gemiyi hicret ettikten sonra yapabilmiş ancak.
Evet.
Şimdi her örnekten bir örnek verdik diyor ya Allah kendi kitabında. Dolayısıyla bizim burada bu kitabı okuduğumuz zaman gerçekten hem farkındalık kazanmamız, yani Allah'ın bize verdiği nimetleri, hem de Kur'an bilincini, yani aile bilinci, siyasi bilinç, ekonomik bilinç, toplumsal bilinç, buna sahip olmamız gerekiyor. Ancak o zaman bir Resulün yaptığı gibi mücadele verebiliriz, sabredebiliriz, e, bu yolda sebat edebiliriz. Aksi takdirde o bilinç olmazsa yolun yarısında işte biz mücahit olayım derken bakıyorsun müteahhit oluyorsun yani.
Önce Kur'an'ın anlattığı sistemle demokrasiyi bir mukayese etmek lazım. Demokrasi nedir? İnsanların çoğunluğunun kabul ettiği hak ama Allah'ın sisteminin kabul ettiği nedir? Bütün dünyadaki insanların bütünü Allah'ın koyduğu kurallara karşı çıksa, bir tanesi Allah'ın koyduğu kuralları kabul etse, o bir tanesinin dediği doğru, diğerlerinin dediğinin hepsi yanlış oluyor. Önce bunları bir kavramak gerekiyor. Kur'an neden sürekli sizin çoğunluğunuz gittiği yol yanlış, azınlığın gittiği yol doğru diyor?
Eyvallah.
Neden bunları söylüyor Kur'an sürekli? Çünkü azınlık Allah'ın yolunu takip edenler. Mesela Kur'an'da bu Kur'an apaçıktır diyor. Oysa Kur'an apaçıktır dediği aslında söylediği sözlerin çoğunluğunun apaçık ama çok az bir kısmında müteşabih, anlaşılması güç olduğundan dolayı o müteşabih olan ayetler azınlıkta ama muhkem olan ayetler çoğunlukta. Ondan dolayı Kur'an sürekli bu Kur'an apaçıktır diyor. Oysa Kur'an eğer o müteşabih ayetleri de içine katarsan Kur'an anlaşılması güç olan ayetlerle kaplı. Yani çok azı kaplı olduğu için anlaşılması zor.
Evet. Peki arkadaşlar, var mı başka eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz? Saatimiz geldi. Bugün altı yedi dakikada geçtik. Peki yarın inşallah Bürüç suresinde buluşmak dileğiyle. Hepinize hayırlı geceler. Selamun Aleyküm.
Oldu. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Evet.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.